Sen nasıl bu kadar çabuk döndün? Ver bana. Geldiğin çok iyi oldu.
Nikat, e,
A, Ferhan? Bu ne?
e, Nikat ben, ben bunu sana aldım.
Bana mı?
İyi bir koca olmadığımı biliyorum. Ama çabalıyorum. Eh, Nikat, üzgünüm ben eh, hediyeler konusunda çok kötüyüm. Beğenmediysen o zaman bunu biz...
Ferhan, bana ilk defa hediye alıyorsun. Nasıl olur da beğenmem? Ayrıca hediye alma konusunda kötü de değilsin. Olacak şey değil. Bu çok güzel görünüyor. Ayrıca çok da güzel oldu.
Semire ona hediye aldığımda çok mutlu olurdu. Süslenmeyi çok severdi. Mücevherler, makyaj, oje... Saatler boyunca oje sürerdi. Tırnakları çok uzun ve güzeldi. Uzun tırnaklar.
Uzun tırnaklar.
Nikat,
Hı?
ne oldu?
Bir şey yok.
Bekle canım, geliyorum.
Evet Bay Seksana. Bopel'e varmak üzereyim. Evet. Dosyayı inceleyip sizi arayacağım. Hoşça kalın. Daha ne kadar sürer?
on dakika.
On dakika mı?
Bakın, birincisi benimle böyle konuşamazsınız. İkincisi, lütfen bana edep adap öğretmeye çalışmayın. Ben ne giyeceğimi, ne söyleyeceğimi, nereye gidip gitmeyeceğimi iyi biliyorum, anladınız mı? Fotoğrafa gelince, onun benim fotoğrafım olmadığını söyledim. Başkasının fotoğrafı.
Ne? Aman Allah'ım! Şimdi biz mi yalancı olduk? Bize yalancı mı diyorsun şimdi? Fotoğrafı bırak, şimdiki haline bak. Giydiğin kıyafetlere bak. Daha fazla bir şey söylememize gerek var mı ha? Ne dersiniz?
Haklısın tabii ki, doğru.
Evet evet haklısın. Doğru söylüyorsun.
Bir dakika, bir dakika. Bakın yanılıyor olmalısınız. Oturup sakince bir konuşalım.
Sen yanılıyorsun Dilşat. Böyle alçakça bir şey yaptıktan sonra gelinim bu mahallede kalamaz. Bu mahalle nezih insanlarındır. O burada kalamaz. Hadi kızlar.
Hadi evet evet gidelim.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Durun! Zoya benim müstakbel gelinim. Bu ev aynı zamanda onun da evi. Kimse onu bu evden çıkaramaz.
Müstakbel mi? Yani daha evlenmedi mi? Bu evde kalıyor öyle mi? Tövbe tövbe.
İnsan böyle bir kızı nasıl evinin gelini yapar? Bunun mahallemizdeki kızlara ve gelinlere nasıl etkileri olur? Bütün sepeti çürütmeden önce çürük elmayı çıkarıp atmak gerekir, anladın mı? Buradan gitmen gerekiyor. Hadi kızlar.
Evet evet hadi.
Bir dakika. Beni dinleyin. Bu kişisel bir mesele. Yani biz aile içinde halledebiliriz.
Raziye, senin evin bu mahallede. Mahallemizde böyle şeyler yaşanırsa çocuklarımızı kötü etkiler, biliyorsun bunları.
Raziye teyze, bu kız yüzünden bir sürü şey yaşadın. Ve şimdi onu mu destekliyorsun? Vicdanına kulak ver. Ve bu kız düzgün bir ailedense söyle.
Bakın, görüyorsunuz işte, kendi ailesi bile onu onaylamıyor. Başka kanıta ne hacet var?
Kızım, buradan git. Yoksa seni biz atacağız, anladın mı?
Bu ne küstahlık?
Hiçbir yere gitmiyorum. Lütfen gidin buradan.
Hadi kızlar.
Hadi kızlar, gidiyoruz.
Durun! Hey!
Hayır,
Hayır, durun.
Bu ne böyle?
durduramazsınız bizi.
Hadi bakalım, git
Bırakın beni.
Durun!
buradan.
Durun
Anladın mı?
Bırakın beni.
dedim, durun!
Bırakın kolumu.
Durun, bırakın!
Hayır, gidiyoruz. Evet, gidiyoruz biz.
Bırakın beni dedim.
Durun!
Hayır.
Buradan gitmen gerekiyor.
Bırakın, bırakın dedim!
Hayır.
Hadi git buradan.
Durun!
Hayır, gidiyoruz.
Durun diyorum.
Evet, durduramazsınız.
İstemiyoruz seni.
Lütfen bırakın.
Durun!
Çık buradan artık.
Bırakın,
Bırakın kolumu.
Atın şunu.
bırakın!
Bırakın onu! Size bırakın dedim, yoksa kadın olduğunuzu unutacağım. Bir de kalkmış, edepli olmaktan bahsediyorsunuz değil mi? Peki masum bir kızı sıkıştırırken edebiniz nerede? Utanmıyor musunuz?
Kesinlikle masum bir kız değil o. Edebimize leke sürdü. Ona bir ders verilmesi gerekiyor. Ne dediğimi anlıyorsun değil mi oğlum?
Edep ve adaba gelince, Bayan Faruki onları sizden daha iyi bilir.
Pek öyle görünmüyor. Nasıl bunu söyleyebilirsin he? Bugüne kadar kimse evimize dil uzatamadı. Neden biliyor musun? Çünkü kimseye bu şansı vermedik de ondan. Bu kız bugün onlara bu şansı verdi. Bütün bu tantana işte bu yüzden. Sen söyle, gelenek ve göreneklerimiz böyle kıyafetlere izin verir mi?
Bayan Faruki düzgün bir kıyafet giymiş. Kıyafetleri ne kısa ne de uygunsuz.
Eğer kıyafetleri düzgün olsaydı buraya gelmezlerdi o zaman. Kıyafetler çok önemlidir Asaf Ahmet Han. İnsanla ilgili ilk fikir kıyafetlerine bakarak elde edilir. Bu kızı bu kıyafetlerle görünce herkes nasıl biri olduğunu hemen anlar.
Yeter Sıddıki Bey! Düşmanlıkta bile edep adap olur.
Sınırdan bahsetme Asaf. Sen bunları önemsemiş olsaydın, böyle kıyafetler giymesine asla izin vermezdin.
Bunlar onun kıyafeti, karakteri değil.
Sizin yaptığınız hatayı ben de yaptım. Bir insanın kıyafetlerini karakteriyle karıştırdım. Bunu ben de yaptım. Ama suç kıyafetlerin değil. Suç düşüncelerinizin. Bir insana düşüncelerinizi zorla kabul ettirebileceğinizi sanıyorsunuz.
Her neyse. Bu sadece benim aşağılanmamla ilgili değil. Bu mesele hayatları üzerinde kendi kararlarını veren bütün kadınlarla ilgili. Söz konusu olan benim haklarım değil. Bütün kadınların hakları. Ve ben böyle bir hakareti asla kabullenmeyeceğim. Bir kadının gururu söz konusu burada, saygınlığı söz konusu. Ve bu benimle başlayacak.
Ülkemizde kimse kimseyi hiçbir şeye zorlayamaz, anladınız mı? Her kadının kendi hayatını yaşama hakkı vardır. Bundan utanıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.